sevgilim. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş Tahir ile Zühre olabilmekte. Yani yürekte, yürekte. Mesela bir barikatta dövüşürken, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Olmaz. Sevgilim, tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş tahir ile zühre olabilmekte. Yani yürekte, yürekte sevgilim, yürekte. Seversin dünyayı dolu düzgün ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin ondan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın seni sevmesi şart mı? Değil. Tahir-i sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş tahir ile zühre olabilmekte. Yani yürekte. Yürekte gülüm. Yürekte. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Yorulmuşsundur. Nasıl, nasıl etsen de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyu, ne gümüş değenim var. Susamışsındır sevgilim. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Çünkü, çünkü memleket gibi esir ve yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin gülüm. Ayağını bastın odama, 40 yıllık beton, çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin sevgilim. Hoş geldin.